3 senedir <clears throat> Avrupa'ya gidiyoruz. Çok güçlü takımlarla oynadık. Yine bu takımda güçlü takımlardan bir tanesi. Son 3 maçlarına baktığınız zaman ligde 4-0, 6-0, 7-0 gibi net galibiyetler alan bir takım. Ve her tarafı tehlikeli bir takım yani. Onun için de bizim bir kere her şeyden önce çok iyi şekilde konsantre olmamız gerekiyor. <clears throat> Her şeyimizin çok iyi olması gerekiyor. Ben bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Bu grubun bence de iki tane takımı biz ve Slavia Prag bence grupta çekişir. Ama diğer takımları tabii ki kesinlikle küçümsemiyoruz. Çünkü onlar da kendi ülkelerinin şampiyon takımları. Onun için bizim burada yapacağımız şey, oynayacağımız şu maçları mutlaka kendi sahamızda iyi bitirmemiz gerekiyor. Slavia Prag maçı 3 ihtimalli bir maç olabilir ama bizim tek düşüncemiz buradan puan ve puanlar almak kendi sahamızda. Ve gelen ondan sonra oynayacağımız, burada oynayacağımız iki tane maçımızı da çok iyi şekilde bitirdiğimizde bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü bizim takımımıza gelince de tabii şöyle, ligde gerçekten yani son maçlarımızda iyi oynadık, çok iyi oynadık, çok pozisyonlar yakaladık. Ama maalesef değerlendiremedik pozisyonları. Ama takımımızda tabii ki bir düzelme var ve yeni gelen arkadaşlarımızın uyum süreci yavaş yavaş iyi bir tarafa doğru gidiyor. Kondisyon olarak hazır olmayan arkadaşlarımız var. Onlar da maç oynadıkça daha iyi duruma geliyorlar. Onun için bu gruptan çıkacak kapasitede bir takımız ve bunu da yapacağız. Bütün düşüncemiz de bu yani. Biz tabii ki şöyle, ben belki siz yıllarca benimle berabersiniz burada biliyorsunuz. Ben bir kere öyle kapanıp oynayan bir takım istemiyorum zaten. Bizim bir kere kendi sahamızdaki avantajımız inşallah taraftarımız da gelirse onlarla beraber avantajımız var ve kendi sahamızda oynuyoruz. Tabii ki tek amacımız buradan galibiyetle ayrılmak. Bazen de takımlar gerçekten iyi takımlarla oynadığınız zaman da o zaman kontrollü bir şekilde oynayacaksınız, dikkat edeceksiniz. Ona göre hareket edeceksiniz. Ama benim düşüncemde yani antrenörlük yaşantımda da olsun, futbolculuk hayatımda da olsun kapanma gibi veyahut da geriye çekilip puan alma gibi bir düşüncem olması mümkün değil. Yani öyle oynayacağız. Ve şu anda biraz önce de söylediğim gibi bazı arkadaşlarımızı biz aldığımız arkadaşları maalesef oynatamıyorduk veyahut da az oynatıyorduk. Fizik güçleri zayıf diye. Şimdi yavaş yavaş iyi duruma da geliyorlar. O arkadaşlarımızdan da faydalanacağız. Tabii ki burada alacağımız 3 puan Bizi çok çok iyi yere getirir. Onun için de yani ligden burayı karıştırmak doğru değil. Onun için ligde de biz çok güzel pozisyonlara giriyoruz ama değerlendiremedik. Ama onların hepsinde inşallah 2-3 hafta içinde de tamamen iyi bir duruma geleceğiz. Ama bu maçı bizim en kötü iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun. Biz de güçlüyüz, biz de iyi bir takımız. Biz de iyi şeyler yapacağız mutlaka yani. Şimdi Erdoğan sakat. Belki Murat da oynamayacak. Yani sağ bekte sıkıntımız olabilir. O da onun da bir sakatlığı var. Şimdi biz bir de biliyorsunuz hem ligi hem de Avrupa'yı götürmeye çalışıyoruz. Yani benim biraz sıkıntılı şeyim de var o konudan dolayı. Ya örneğin şimdi biz Perşembe gece 10'da maç oynuyoruz. Bu oynadığımız maç bizim oyuncularımız da dahil arkadaşlar, bu maçın bitişi, tesise gidişimiz Cuma'ya geliyor arkadaşlar. Ve bizim maçımızı pazar gününe alıyorlar. Ve de hadi aldınız, pazar gününe niye alıyorsunuz ben onu anlamıyorum. Çünkü bu takım 1,5 günde tekrar kendini toparlayıp ikinci bir maça nasıl çıkacak? Bir. İkincisi de maçı niye 5 alıyorsunuz? Ben onu çözemedim. Yani neden yapıyorlar maalesef onu bir türlü anlayamıyoruz. Bunu geçen sezondan da yapıyorlar. Ya federasyon mu yapıyor, yayıncı kuruluş mu yapıyor, kim yapıyorsa yani pek Sivas'ı takmıyorlar gibi geliyor bana. Sivas'a saygı duymaları gerekiyor. Şu anda Anadolu'da Avrupa'ya giden tek takım. Ben Trabzon'u da Anadolu takımı saymıyorum. Başakşehir'i de saymıyorum. Yani onun için yani biraz biraz saygılı olmaları gerekiyor. Yani birazcık düşünmeleri gerekiyor. Yani şimdi biz belki İstanbulspor'un itiraz etmiştir. Uçak saati var gibi şeyler olmuştur. Ama bakın biz Beşiktaş'la maç yapıyoruz geçen hafta. Biz dönemiyoruz. Kalıyoruz orada. Öbürsü gün dönüyoruz. Karagümrük takımı da aynı şekilde burada geldiler. Maçını oynadılar. Bir gün kaldılar burada. Sabah gitti. Yani onun için yani bize böyle şeylik çıkarırlarsa yani o zaman biz sıkıntı yaşarız. Benim örnek vereyim, Haris bir sakatlığı oldu veyahut ayağına bir şey oldu. 1,5 günde 2 günde iyileşemez. Anladınız mı yani? Hadi hepsini bıraktık da bari 5'e niye alıyorsun maçı yani? 21.45'e niye almıyorsun? Veyahut da 8'e 9'a niye almıyorsun yani? Onun için yani biz burada da biraz sıkıntılıyız. Onun için yani bizim hem Avrupa hem lig bir de böyle maç saatlerinde bize böyle yaparlarsa bizim öyle sıkıntı yaşayacağımız belli olur. Ya istediğimiz şey de olmayabilir. Onun için orada da onlardan bir anlayış bekliyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok.
Bir de rakibimiz Bay
Ya rakibimiz bay, durup dururken 5'e alınıyor maç. Fener'i Gaz, Fener'i ve Başakşehir'i 21.45'te oynuyor. Ya biz geliyoruz saat 5'te oynuyoruz. Yani onu anlayamadık yani. Bir de gece 10'da oynuyoruz diyor yani. Gece 10'da. Yani maç öbürsü gün bitiyor neredeyse. Ama bilmiyorum yani neden yapıyorlar, niye yapıyorlar? Maalesef onu da anlayamıyoruz yani. Ama oradan sıkıntılıyız yani.
Hocam buradan taraftara bir mesajınız olacak mı? Taraftara ne söylemek
Vallahi geldiğim günden beri ben taraftara sesleniyorum. Yani her zaman söylüyorum. Eğer biz bir başarı yakalayacaksak onlarla yakalayacağız. Onların desteğiyle yakalayacağız. Onlarla beraber yakalayacağız. Yalnız onlardan bir ricam var ya. Yani son maçlarımızda oynayan oyuncular maçın içinde şu yuhlamadan vazgeçmeleri gerekiyor. Ya oradaki hiçbir oyuncu sahaya kötü oynamak için çıkmaz. O elinden geleni bütün her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama maçın oynanırken maçın içinde eğer siz oyuncuları yuhlarsanız o oyuncu daha da kötü olur. Yani daha da güvensiz hale gelir. Hem bu da hele hele kaleci olursa. Yani bizim ne olursa olsun ya 90 dakika taraftar takımına sahip çıkması lazım. Şimdi bizim yarın oynayacağımız maç bir tek bizi ilgilendirmiyor ki, Türkiye'yi de ilgilendiriyor yani. Puan açısından, her açıdan yani herkesin bir destek vermesi gerekiyor. Ben demin söyledim işte sıkıntılarımızı. Yani benim taraftar şöyle, taraftara biz hep söylüyoruz. Bu gelin diyoruz. Mutlaka beraber yapalım her şeyi diyoruz. Ne kadar çok gelirlerse takım o kadar iyi oynar. Yani gerçekten bir tek biz değil, her takımın desteğe ihtiyacı var. Ben mesela üzülüyorum artık yani 2000'lerde, 3000'lerde maç oynuyoruz. Ya o da yani Sivas'a yakışmıyor yani. Onun için de herkesin bir sorumluluk ve de takımına destek vermesi gerekiyor yani. <clears throat> Arkadaşlar ligin 5. haftası. Şimdi oyuncu biliyorsunuz bizim kulübümüz transfer yapmıyor demiyoruz hiçbir zaman. Transfer yapıyoruz. Ama geç geliyor. Şimdi Ahmet Musa geldi bize. Şimdi bu çocuk takımına uyum sağlayacak, biraz vakit geçirecek, isimlerini bilecek. Haris şimdi bizle beraber, Haris belki de daha oyuncuları tam tanımadı. Yani kendisi de söylüyor, sıkıntı yaşadığını kendisi de söylüyor. Ya bunlar kolay iş değil. Yani bir oyuncuyu alıp lap diye oynatamayabiliyorsun. Şimdi bizim aldığımız oyuncuların %90'ı da böyle takımında Oynamayan veyahut da işte tam böyle hazır olmayan oyuncular yani. Onun için biz şimdi diğer takımlar gibi büyük bir para verip hazır bir oyuncu alamıyorsun. Yani onun için yani bizde en hazırlardan bir tanesi şey işte yani Haris yani. Ama o da bir uyum süreci yaşıyor. Yani normal yani. Normal. Çok kaliteli bir oyuncu. Biz çok seyrettik, Dimi'den duyduk, iyice baktık da ondan sonra aldık. Karakter, kişilik her şey olarak dört dörtlük. Ama yeni geldi daha. Yeni geldi yani. İşte aynısı da Ahmet Musa gibi oluyor. Yani onun için de bunu mecbur bekleyeceğiz şimdi. Bir hafta, iki hafta bir süreci geçecek. O haftalarda da işte bizim de ligler geçiyor, maçlar geçiyor yani. Biz bazı maçlarımızı maalesef arkadaşlarımız maç temposu kazansın diye oynatıyoruz. Yani oynamaları da gerekiyor. Mecburen oynamaları da gerekiyor. Yani bu sıkıntı var. Onun dışında bir şey yok. Bir de işte dediğimiz gibi maalesef o bizim maç şeylerini de iyi ayarlarlarsa bu konuda ben yalnız kalıyorum. Tek kalıyorum. Bu itiraz konusunda tek kalıyorum ben. O yüzden de herkesin yani bir şey yapması lazım. Yani federasyonun, yayıncı kuruluşun bir dikkatli şekilde yapmaları gerekiyor yani. Biraz da yukarıyı değil de o takımları değil de birazcık da Anadolu'daki takımı düşünmeleri gerekiyor yani.
Var mı başka sorumuz? Teşekkür ederiz.